Hırslı.
Ey sevaba hırslı ve amal-i uhreviye kanaatsiz insan! Bazı peygamberler gelmişler ki, mahdut birkaç kişiden başka ittiba edenler olmadığı halde, yine o peygamberlik vazife-i kutsiyesinin hadsiz ücretini almışlar. Demek hüner kesret-i etba ile değildir. Belki hüner rıza-i ilahi kazanmakladır. Sen nece oluyorsun ki böyle hırs ile herkes beni dinlesin diye vazifeni unutup vazife-i ilahiye karışıyorsun? Kabul ettirmek, senin etrafına halkı toplamak Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Vazifeni yap, Allah'ın vazifesine karışma. Hem hak ve hakikati dinleyen ve söyleyene sevap kazandıranlar yalnız insanlar değildir. Cenab-ı Hakk'ın zişur mahlukları ve ruhanileri ve melaikeleri kainatı doldurmuş, her tarafı şenlendirmişler. Madem çok sevap istersin, ihlası esas tut ve yalnız rıza-i ilahiyi düşün. Ta ki senin ağzından çıkan mübarek kelimelerin havadaki efratları ihlas ile ve niyeti sadıka ile hayatlansın, canlansın, hadsiz zişurun kulaklarına gidip onları nurlandırsın, sana da sevap kazandırsın. Çünkü mesela sen elhamdülillah dedin, bu kelam milyonlarla büyük küçük elhamdülillah kelimeleri havada izni ilahiyle yazılır. Nakkaş-ı Hakim abes ve israf yapmadığı için o kesretli mübarek kelimeleri dinleyecek kadar hadsiz kulakları halk etmiş. Eğer ihlas ile, niyeti sadıka ile o havadaki kelimeler hayatlansalar, lezzetli birer meyve gibi ruhanilerin kulaklarına girer. Eğer rıza ilahi ve ihlas ile o havadaki kelimelere hayat vermezse dinlenilmez. Sevap da yalnız ağızdaki kelimeye münhasır kalır. Seslerin ziyade güzel olmadığından, dinleyenlerin azlığından sıkılan hafızların kulakları çınlasın.
Allah Allah.
Evet, yani yukarıdaki paragrafı burada Bediüzzaman size biraz daha açmış oldu. Yani ey sevaba hırslı, uhrevi amellerde kanaatsiz insan. Yani bazı peygamberler gelmişler ki mahdut birkaç kişiden başka onlara tabi olanlar olmadığı halde Yine de o peygamberlik vazife-i kutsiyesinin hadsiz ücretini almışlar. Yani onlara denmemiş kaç kişiyi yani imana getirdiyseniz size o kadar ücret, getiremediyseniz size peygamberlik ücreti falan yok dememiş ki Allah yani. Yani onlar tebliğ etmekle vazifelerini yapmışlar. Dolayısıyla kesret-i etba, onlara tabi olanların çokluğu o kadar medarı nazar olmamalı diyor. Ta ki düşünün peygamberler bile böyle. Mesela İsa Aleyhisselam ulul azm bir peygamberdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi, Musa Aleyhisselam gibi mesela. Fakat hayattayken 12 tane havarisi var. Yani ona iman eden 12 kişi var yani. Yani mesela Nuh Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın ümmetlerini biliyoruz mesela. O kadar uzun bir zaman yaşadıkları halde yani bir rivayette 40 kişi, bir rivayette 90 kişi iman etmişler yani. İşte Yunus Aleyhisselam'dan bahsettik. Hiç iman eden olmamış 33 yıl boyunca mesela. Gibi hakeza böyle hadiseler var. Birkaç kişi iman etmiş. Peygamber ama bu dünyaya gelmiş. Birkaç kişi onun getirdiği dine iman etmiş. Yine de onlar peygamberlik vazifesini yapmışlar bir tamamıyla yani. Dolayısıyla demek hüner kesrete etba ile değildir. Yani sana tabi olanların çokluğu bir hüner demek, hüner değildir. Belki hüner nedir? Rızayı ilahiyi kazanmaktır. Yani Allah'ın rızasını kazanmaktır hüner yani. Sen nece oluyorsun ki böyle hırs ile herkes beni dinlesin diye vazifeni unutup vazife-i ilahiyeye karışıyorsun. Kabul ettirmek, senin etrafına halkı toplamak Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Vazifeni yap, Allah'ın vazifesine karışma. Bu kadar yani. Yani ve mâ alel resûlü illel belâg diyor ya. Yani peygambere düşen ancak tebliğ etmektir. Sen vazifeni yap. Diğeri Allah'ın vazifesidir. Allah dilediğine hidayet verir. O insan cüz-i iradesini sarf ederse, Allah da külli iradesiyle murad ederse o insan imana kavuşur. Sana tebliğ ettikten sonra bir şey düşmüyor yani. Dolayısıyla çokluk hiç önemli değil yani. Evet. Sonra tabii burada Bediüzzaman Hazretleri bir şey daha açıyor artık. Bu konuyu burada bitiriyor ama bir şey daha açıyor. Diyor ki hem diyor şöyle nerede kalmıştık? Hem diyor söyleyene sevap kazandıranlar, hak ve hakikati dinleyenler, söyleyenlere sevap kazandıranlar yalnız insanlar değil ki. Cenab-ı Hakk'ın zişur mahlukları, ruhanileri, melaikeleri kainatı doldurmuş, her tarafı şenlendirmişler. Yani sen bir tebliğde bulunuyorsun, bir mesela bir sohbet yapıyorsun, bir ders yapıyorsun. Bir kişi gelmiş, üç kişi gelmiş. Ama sen görmüyorsun ki orada belki binlerce melekler var yani. Sen Kur'an okuyorsun, Kur'an birinin sesi güzel 1000 kişi dinliyor. Senin sesin o kadar güzel değil, 10 kişi dinliyor, 5 kişi dinliyor. Ama sen bilmiyorsun ki belki meleği alanın sakinleri senin ihlasından dolayı, samimiyetinden dolayı binler, milyonlar melaike seni dinliyor yani. Ve sana sevap kazandırıyor. Dolayısıyla bunu bilmiyoruz. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın çok zişur mahlukları var. Kainatı doldurmuş, kainatı şenlendirmiş, sana sevap kazandırıyorlar olabilirler yani. Madem çok sevap istersin, ihlası esas tut ve yalnız rızayı ilahiyi düşün. Ta ki senin ağzından çıkan mübarek kelimelerin havadaki efratları ihlas ile ve niyeti sadıka ile hayatlansın, canlansın ve hadsiz zişurun kulaklarına gidip onları nurlandırsın, sana da sevap kazandırsın. Bakın çok güzel bir şey. Yani mesela ihlassız bir şekilde bir insan Kur'an okusa, yani kendi hiçbir sevap kazanamaz yani. İhlası, samimiyeti olmasa, kibirden dolayı okusa belki bir de üstüne mesul olur yani. Ama ihlasla okur, sesi çok güzel değil ama hadsiz melaikeler onu dinler ve ona sevap kazandırır. Demek ki biraz önce Osman Tufan abinin dikkat çektiği Bediüzzaman Hazretleri'nin konunun başına derc ettiği o hadis-i şerif var ya, heleken nasu illâ alimum. Yani bilen insanlar helak oldu, yalnız bilenler kurtuldu. Bilenlerin içinde amel işleyenler, amel işleyenlerin içerisinde ihlaslı olanlar. Sen biliyorsun, diyelim ki bir ilim biliyorsun veya Kur'an ilmi biliyorsun veya Kur'an okumasını biliyorsun. Sonra okuyorsun da ama ihlasın yok. Yani ihlasın olmadığı zaman senin Kur'an'ı bilmen ve okuman sana bir fayda vermez. Ama bir taraftan da sesin o kadar güzel değil ama Kur'an okuyorsun, hadsiz zişurlar seni dinler eğer sen ihlaslıysan. Dolayısıyla asıl mesele ihlastır. Ve ihlasla bir zerre amel, ihlassız batmanlarla amele müreccahtır diye üstadımız yine bir başka yerde söylüyor. Burada da örnek veriyor. Mesela diyor ki sen mesela elhamdülillah dedin. Bu kelam milyonlarla büyük küçük elhamdülillah kelimeleri havada izni ilahiyle yayılır. Nakkaş-ı ezeli, Nakkaş-ı hakim abes ve israf yapmadığı için o kesretli mübarek kelimeleri dinleyecek kadar hadsiz kulakları halk etmiş. Yani şimdi biz mesela bir elhamdülillah desek, o elhamdülillah kelimemiz havadaki binler, milyonlar, trilyonlar zerrelerde yayılıyorlar. Hele ki mesela böyle bir ders oluyor radyodan, televizyondan, internetten mesela. Ne oluyor şimdi? Bu sesler bütün aleme yayılıyor. Eğer bu hizmetler ihlasla yapılıyorsa o zaman o hava zerrelerinde intişar ettiği kadar Allah onları işitecek kulakları yaratıyor. Onları işitecek melekler yaratıyor. Yani bu Allah'a zor bir şey değil. Nasıl ki her bir yağmur tanesini bir melek indiriyor. Her bir hava zerresindeki senin ihlasla yaptığın elhamdülillah kelimeni de işitecek kulakları Allah halk edebilir ve halk etmiş yani. Dolayısıyla onlar da sana sevap kazandırmış oluyorlar yani. Tabii ne diyor? Yani ihlas ile, niyeti sadıka ile hayatlansalar. Yani demek burada bu önemli. Doğru bir niyet ve ihlasla bunu yaparsan diyor. O zaman oradaki kulaklar adedince sevap kazanılmış olur yani. Eğer böyle olmazsa senin sevabın da diyor yalnız ağzındaki kelimeye münhasır kalır. Bu da enteresan bir şey. Yani biz ihlassız söylesek bir elhamdülillah sevabı alırız belki. Ama ihlasla söylesek havadaki zerrelerdeki intişarı kadar sevap kazanabiliyormuşuz yani. Dolayısıyla seslerinin ziyade güzel olmadığından dinleyenlerin azlığından sıkılan hafızların kulakları çınlasın diyor. Evet. Evet Osman abi, Ekrem Hocam buyurun.
Çok, çok güzel.
Bir marazı ruhi olduğunu fark ettim. Yani bu hal normal bir hal değil. Gelip geçici bir hal de değil. Bu bir marazı ruhi. Yani ruha girmiş bir hastalık. Demek ki bu hastalık nasıl insan hastalanınca hemen bir ilaç kullanıp tedaviye gitmesi lazım. Gitmezse büyür gider. Demek ki bu ilacı şu üstadın verdiği tavsiyeleri hem hazmetmek lazım, hem o ilaçları her gün istimal edip o manevi marazdan kurtulmak lazım, değil mi? O zaman biz bu İhlas Risalesini üstad demiş 15 günde bir defa. Biz mümkünse kendimiz oturacağız. Mümkünse 3 günde bir, 5 günde bir, değil mi? Kendimiz okuyacağız. Çünkü bu bir marazdır. Ruha bulaşmış. Bu marazdan kurtarmak lazım ruhu. İlaç nasıl hastalığı tedavi eder? Bunu okuya okuya hazmede ede inşallah biz de tedavi edeceğiz hastalığımızı.
Evet. Bir de tabii ihlas yani kesbi kazanılan bir şey. Yani üzerinde durularak, gayret ederek, okuyarak, yani bunun tehlikelerini bilerek, yani böyle kesbi olarak gayretle kazanılabilen bir şey yani. O yüzden dediğiniz gibi hani Bediüzzaman Hazretleri'nin de bunu 15 günde bir en az okuyun demesindeki hikmet bu. Yani sık sık ne kadar okunursa ha ben demek ki şu hatayı yapıyormuşum diye insan o şey yapabilir yani. Mesela diyelim ki sesim güzel ve Kur'an okuyorum. Ben Kur'an okunca herkes mest oluyor falan. Benim de çok hoşuma gidiyor. Zaten burada söyledi mesela. Teveccühü nasıl istenilmez. Bak herkes beni bir dinlesin de bir tebrik etsin. Diyelim ki böyle söyledim. İstenilmez. İstenirse ihlas kaçar diyor mesela. Bak riyaya girer diyor. Vazifesi zir zeber olur diyor. Şimdi ben güzel Kur'an okuyup sevap kazanacaktım. Bir de üstüne ne olmuş oldu? Mesuliyet kesbetmiş oldu yani. Ama ben bunu ihlasla yapsam, samimiyetle yapsam Yani tamam, tebrik beklemiyorum. İşte veya sesim o kadar güzel değil. Ama ben bunu samimiyetle Allah için, Allah rızası için, Allah'ın bir kelamını duyurayım, okuyayım diye bana bir vazife düştü, okudum. Yani Allah yine teveccüh ettirebilir. Maşallah kardeşim ne güzel sesin varmış der birileri. Ama benim ihlasım yani böyle sabit kadem olmalı yani. Ayağım sağlam basmalı ve ben Allah için yapmaktan hiç vazgeçmemeliyim ve o teveccühten teveccüh bir beklememeliyim. İki, teveccüh verirse onunla memnun olmamalıyım. O zaman ihlası kaçırır diyor. Ama buna rağmen hani sen istemiyorsun, sonra sana teveccühten de hoşlanmıyorsun ama insanlar güzel bir Kur'an okuyorsun diye sana teveccüh ediyorlar. Burada da yapacağın bir şey yok senin yani. Yani mesela ihlassızlık yüzünden mesela Haşiye'de söylemişti daha önce Bediüzzaman Hazretleri. Hani bir itap ve cezadır. Fakat o ihlassız bir şekilde sen teveccüh-ü nasa talip olursan o zaman Allah da sana insanları teveccüh ettirirse bu senin ihlassızlığındandır diyor. Ama sen ihlasla hareket ediyorsun. Buna rağmen insanlar sana teveccüh etmiş. Mesela Bediüzzaman Hazretleri gibi. Yani Bediüzzaman'a teveccüh yok mu yani? Mesela Mevlana Hazretlerine yok mu? Mesela işte İmam-ı Rabbani Hazretlerine yok mu? Var. Onlar buna talip olmuşlar mı? Olmamışlar. Vazifelerini yapmışlar yani. Dolayısıyla o noktadaki en ehemmiyetli mesele demek ki ihlasmış yani.